Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Bugün size e, yeşil nane nasıl ekilir, nasıl çimlendirilir, köklendirilir onu anlatacağım ve onun ekimini uygulayacağım. Bunlar şu gördüğünüz şişedeki reyhan şeyi yeşil naneler, e, dışarıda satılan, salata için satılan kesilmiş bir liralık nane fideleri. Ben de bunları aldım. sekiz on santimlik parçalara böldüm. Yapraklarını da son üç dalı kalacak şekilde bıraktım. Geri kalanlarını suya bıraktım. Hani suyun içinde. Üstüne de böyle bir pamuk yardımıyla bir yer yaptım. Sonra bunların suyunu ekledikçe bunlar köklenmeye başladı. Görüyorsunuz. Bir hafta sonra kökleniyor bunlar. Diğer tarafta zaten ee, buraya ekmiş olduğum hazır tohum vardı. Ektim, çıkmadı daha. Bu yöntemi denedim. Köklendiğini görüyorsunuz. Seranın içinde de güzel tutacağına inanıyorum. İnşallah emeğimizin karşılığını alırız. Siz de evinizde böyle güzel kokan nane üretmek istiyorsanız bu şekil çıkarıp şimdi size uygulamasıyla göstereceğim. Görüyorsunuz köklenmiş halde. Parmağımla bir delik açıyorum şu şekil. Alabildiğince içeri giriyor. Kökünü alabildiği kadar, köklendiği yere kadar içeriye koymaya çalışacağım. Evet. Bu şekil. Evet. Gördünüz. Bu şekil istediği ayarda suyunu verdikten sonra tutacaktır elbette. Şu şekil parmağımı deliyor. Evet, kökleri görüyorsunuz. Zaten köklenmiş bunlar. Sadece bir ekimi kalmış. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Gelişimini de sizinle paylaşacağım. Lütfen kanalıma abone olun. Teşekkür ederim.